Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Spor etkinliklerinde e, biz e, önceki konuşmalarımızda da söyledik. İki önemli konuya dikkat ediyoruz. E, birincisi gelen konuklarımızı en iyi şekilde, en güzel şartlarda hem sporu yapabilmeleri, hem sahaların e, güzel kullanılması, güzel sahalarda yapılması, hem de organizasyonu gerçekleştirdiğimiz, gerçekleştirdiğimiz şehrin de e, tarihi, kültürel e, dokularını, yerlerini gelen yabancı konuklarımızın tamamına e, göstermek, e, öğretmek üzere hareket ediyoruz. Yani ülke e, tanıtımımıza mümkün mertebe katkı sunmaya çalışıyoruz.
Şimdi kamp alanından sonra daha farklı yerlere gittik ama Hadrianopolis ve burası gibi yer yok Fransa'da. Hani burayı o yüzden çok beğendik.
Şimdi görünüyor mu?
Tamam tamam tamam. Hazır mıyız? Çekiyoruz. Eski çarşıya inelim direkt ya. Abi bir tane de işaretlerini alsın, onlara şey yapacak.
Ha.
Yani esnafın dediklerini çevirsin birisi de.
Fransız.
Oo. E kanka ne yapalım? Kaç tane tercüman var? Bülent abi.
Ruşur taşı. Cilt için kullanabilirsiniz.
Onlar
Mühürlü.
yani, ya şey.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.